Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucu zaten öncesinden de birlikte görmüş olduğumuz bir sunucu arkadaşlar. MineTruth'tayız. Tamam, direkt hatta ben üzerimdeki örümcek kitini arkadaşlar, seti ve kılıcını siz değerli bir tane kardeşimize vereceğim. Tek yapmanız gereken sunucuya kayıt olduktan sonra nickinizi yorum kısmına yazmanız, videoya like atmanız. Tek yapmanız gereken bu. Ondan sonrasında arkadaşlar ben zaten sizi çağıracağım. Kardeşim kazandım, sunucuya gel diyeceğim. Hediyenizi teslim edeceğim. MineTruth'un Box Mining'inin tekrardan geldik. Yeni güncellemelerimiz gelmiş arkadaşlarım. Çok tatlış bu tatlış güzel güzel şeyler gelmiş. Şimdi Box PvP'de neler değişebilir? Box Mining mi Box PvP mi burada?
Box mining.
Box Mining, tamam. Şimdi Box Mining ile Box PvP arasında minik bir ince çizgi var gençler. Bu pixel artlar. Bu setleri pixel artlara yerleştiriyorlar. Box Mining deniyor arkadaşlar bunlara da. Biz de şimdi Box Mining'in güncellemelerini anlatacağız sizlere. Güncellemelerimizde neler var arkadaşlar? İlk olarak yeni kitlerimiz geldi. Zırh kasasından şu şekilde sizlere göstereyim arkadaşlar. Wither öncekinde vardı değil mi la? Yanlış değilsem vardı.
Vardı.
Vallahi hatırlamıyorum.
Vardı. Dur bakalım. Şimdi örümcek setimiz geldi arkadaşlar. Örümcek setimiz, ya ben en son geleni anlatıp Wither'ı da göstereyim size. Şöyle koruma 45 arkadaşlar. Koruma 45. Bunu önümde hatta bende şey var lan, kiti var, dur. Hah. Wither burada arkadaşlar gördüğünüz gibi koruma 45 Wither ayakkabısıdır. Bunu giydiğinizde de size 12 kalp verir diyor arkadaşlar. Burada sağ tıkladığınızda 7 ki Wither kafası fırlatır. Neredesin? Dur. Önümde sabit dur. Zınk böyle. Olay bu arkadaşlar. Bir diğeri de şu anda yeni gelen itemlerden, daha doğrusu yeni gelen kitlerden birisi örümcek itemler arkadaşlarım. Koruma 50. Giydiğinizde 15 kalp artışı sağlıyor. Ben niye konuşamıyorum? Bu arada bayağıdır video çekmiyorum gençler. Oradan dolayı da ben de böyle bir takılabiliyorum. Okul dönemi de başladı. Herkese başarılar dilerim. Burada örümcek kılıcımızın da özelliği neymiş arkadaşlar? Bir oyuncuya sağ tıklamak. Bakın oyuncuya sağ tıklayacaksınız. Bir ağ örerek oyuncuya ağ örüyor. Zehir efekti veriyor ve ağ ve zehir efekti 6 saniye sürüyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir şey. Bir aşağı doğru gidiyorum kankam, sen de bir gelirsin bana. Şimdi burada mesela PvP bölümüne geldik arkadaşlar. Bir tane oyuncuya da gidebilirim direkt.
Ya buram test edebilirsin.
Ha bak mesela bak moderatör arkadaşım geldi. İlk olarak şunu göstereceğim. Bak buna verdim. Bak moderatör zehirlendi ve altında A çıktı. Bayağı buna girişebiliyorum ben. Ben de savaş koruması aktifmiş. Ama bir şey daha var. Bu arada bunun süresi aşırı uzun arkadaşlarım. Bunu kullandıktan sonra o yüzden çok dikkat edin bunu alan kullanmak için. He, iki kılıcı 10 saniyede kullanabiliyorsun.
3 dakika. Ya, süreleri farklı. Örümcek kılıç 3 dakika, öbür kılıçlar daha düşük.
Ha, yok yok, mesela bu kılıçtan geçip bu kılıcı kullanamıyorum. Bak bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum ya, bana 10 saniye bekleme süresi ver her türlü başka bir kılıç için. Çok iyi.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kasılma alanlarımız var. Kasılma alanları burada item düşüyor muydu la burada? Düşmüyor diye hatırlıyorum.
Burada item düşmüyor. Spam dışındaki bölgelerin hepsinde item düşer.
Aynen. Burada item düşmüyor arkadaşlarım. Burada normal PvP atabiliyorsunuz ama tabii ki PvP atarken de insanların sizi rahatsız etmesi lazım. Ne olursa olsun box PvP box mining anlatabiliyor muyum? Hani amacı zaten burada PvP atmak, kasılmak.
Evet.
PvP atarak kasılıyorsunuz.
Şöyle bir olayımız var. Yeni başlayan oyuncular için PvP aç, PvP kapat komutları var. Rahatsız etmesinler diye. İstedikleri zaman açıp istedikleri zaman kapayabiliyorlar spawn bölgesinde.
PvP kapat. PvP aç yaparsam.
Evet. Açılır. PvP kapat yaparsan kapanır. İstediğin zaman bunu spawn'da kullanabilirsin.
Peki sunucuda güç arttıran bir şey var mı?
Yeni baş. Var. Vereyim sana.
Mesela bu adama ben kaç vuruyorum? Adama 1-1 vuruyorum oğlum.
Mesela al bunu.
<laughs>
Attım. Emre elini al.
Heh, kuvvet taşı.
Kuvvet 6. Aynen. Şimdi vurursan.
Oy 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 gel lan buraya.
Aynen. Evet.
Gel buraya gel.
Mesela sen de böyle A yakalandın.
Aa bak beni zehirledi. Bu arada gençler hemen şunu gösteriyorum.
Mesela şöyle
Gördüğünüz gibi üzerimde efektler var arkadaşlar. Burada bir A koyar mısın hocam? Burada örümcek setinin bir özelliği var arkadaşlar. Mesela bazı bölgelerde ağ tuzakları var.
gösterelim.
Sunucu içerisindeki gerçek ağ tuzakları. Buradan bunu geçerken arkadaşlar görüyorsunuz ki bana hız 4 veriyor arkadaşlar. Ağlardan daha hızlı bir şekilde kurtulabilmem için bu tamamen örümcek setine aykırı, örümcek setine aykırı lan örümcek setine ait bir durum arkadaşlar.
Uygun.
Şuradan da bir tane kazmasını da alayım arkadaşlar. Wither kazması. Bu arada eklenecek mi şeye? Örümcek kazma?
Ya örümcek kazma eklenmeyecek çünkü Wither kazma her şeye tek atan klasik en iyi kazma.
Ha, bu Pogon'da çıkartma gerek yok.
40'tan üzeri yok.
Peki ben şans yani bana.
Örümcek ama öbür şeylerde şey yok, elitre yok.
Ha?
Örümcek sette özel elitre var, öbürlerinde elitre yok. Örümcek setinde öyle bir fark var.
Ha.
Evet.
Aa, harbi mi lan? Bakayım.
Bak örümcek elitrası. Koruma 25 olması lazım.
Ana.
Evet.
Aa ama Wither setinin göğsüdür diyor.
Evet, Wither setinde göğüslük var. Öbürlerinde bunda elitre var. Farkı bu.
Aa iyi okey. Aha. Aa! Elimdeydi. <laughs> Elimdeydi. Şunu da ben öldüreyim de. Aa bu kapatmış.
Evet, bir de rahatsız olmaması için.
Bunu da bu rahatsız etmedi. Abi bunların hepsi rahatsız etmedi. Bunları rahatsız edemiyorum ki. Şimdi bir spawn'ımıza gidelim arkadaşlar. Spawn'dan sonra da bölümlerimizi gezdireceğiz. Bölümlerimiz nedir? Warp'larımız. Yani bölüm aralıklarımız, nether'ımız, end'imiz, savaş dünyalarımız falan hepsini göstereceğiz. Tabii hareket edeceğiz. Aa bak bu tatlı bir beyzat bak. Güzel güzel. Kanka bu küfür falan değil değil mi? Etrafımda çıkanlar.
<chuckles> Yok.
Ayaküstü sövmüyorsun değil mi bize?
Yok.
Burada şimdi zırh kasan var mı yokmuş. Turut kasan varmış. Bu arada etkinlikten geldi bunlar arkadaşlar. Etkinlik saatlerinde siz de sunucu içerisinde bulunursanız bu değerli hediyeleri sizler de kazanabilirsiniz ve zırh kasası da gelmiş. Açıkçası sunucu içerisinde para kazanma odaklı değil arkadaşlar. O yüzden elde edebileceğiniz her şey buranın içerisinden çıkabiliyor. O yüzden sunucu içerisinde dediğim gibi event saatlerini kaçırmazsanız çok değerli hediyeleri sizler de ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Yani sunucu içerisinde kazanmak çok basit. Sadece aktiflerinizi dikkatli bir şekilde korumanız gerekiyor. Vakitli korumanız gerekiyor arkadaşlar. Bu neymiş? Yıkıcı ayakkabısı kazandım. Bir de Hoglin kafası kazandım. Şimdi bunların efekti gösterebilmesi için bütün setinin tamamlanması lazım. Hemen yanında gösteriyorum arkadaşlar. Hoglin kafasını takınca A oluyormuş lan.
Evet.
Oluyormuş. Oğlum niye yalan söylettiriyorsun bana? <laughs>
Yok hayır. Örümcek set için öyle sadece.
Sadece kafa veriyor heal'ı.
Evet. Canı sadece kafa verir. Öbürlerinde öyle bir sorun yok.
Tamam. Aa, elime şeyi almadan sağ tıkladım. Çok iyi lan.
Evet.
Tabii tabii tabii.
He, ayarlı hepsi.
Tam buradan da şunu açtım mı? Bunları da açtım. Burada ne varmış? Ah, düşüyorum. Etkinlik kasamız var arkadaşlar bir de. Etkinlik kasalarımız da şurada. Yok kardeş yapamam mı? <laughs>
Evet.
Yok kardeş yapamam komutu geldi bana. Oy kasası da slash vote vererek arkadaşlar ama Falcon kanadı çıktı. Falcon'un kanatları bayağı bir oldu bende. Falcon'un kanatlarını yere atsam söverler mi bana?
Hiçbir sorun yok.
Bunu da atayım. Kayıtanda kazma kasası attım. Moderatör al. Kardeşim oyuncular alsın diye attım onu. Bakar mısın bana hırsız? <laughs> Ben sana moderatör olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim.
O eyvah.
Burada arkadaşlarım şimdi geldim. End bileti bölgemiz var arkadaşlar. End biletim vardı benim yanlış değilsem ama sezon mu yenilendi? Bir end biletini ver bakalım sen.
Öyle.
Ben de şuradan şuraya gideyim. Bu ne şimdi? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi örümcek imi ne lan? Örümcek imi ne? Oğlum ben inemiyorum. Heh. Aa, portaldan geçemiyorum. Örümcek ini. Örümcek ini bu. Ana. Örümcek inine gidebilmek için 12 tane yüce coin lazım diyor.
Ben yavaş kalmışım, sen verin.
Bana ondan da versen hocam.
Evet.
Bir endimize bir gidelim arkadaşlar.
Verdim. Koydum envanterine.
Şimdi sen hepsini koy o zaman. Beni uğraştırma anasını satayım. Şimdi endimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar end bölümümüzde bir tane kardeşimiz var. Bakayım şuradan bir. End'de iki kişiyiz. Birisi benim, birisi de değerli arkadaşımız. Burada kasılabileceğimiz değerli bölgelerimiz var. Bu bölgelerden kasılaraktan şuradan bir geçebiliyor mu? Dur şöyle yaptım. Heh, tamam geçtim. Burada Shulker seti var arkadaşlar. Shulker seti koruma 35, oyundaki en güçlü 3. set falan arkadaşlarım. Buradan onu da kasabiliyorsunuz. Burada Nether, End'de kasılma alanları ne tarafta oluyor? Burada kasılma alanı yok mu?
Her çaprazda, her dört köşede bir ve de ortada var.
Ha, 5 adet.
Bir. Her bakın şu an çaprazdakiler çıktı. Şu an çaprazdakiler çıktı.
A böyle.
Hepsi ortadaki de çıktı. Hepsi çıktı. Bir de şu tam ortalarda var. Camların olduğu bitişindeki yerlerde de var.
Peki envanterime gelmiyor.
Onlardan.
Envanterime gelmeyi açabiliyor mu?
Slash toplama.
Doğru. Bunu her videoda soracağım ben arkadaşlar. Çünkü hem size bilgilendirme olsun.
<chuckles>
<laughs> Slash toplama.
Toplama. Evet.
Toplama açıldı. Tamam.
Burada da var. Her köşede var.
Aa bunlar böyle. He, sen açtın burayı her yere.
Yani bunlar normalde oluyor tabii. Süreyle tabii şu an.
Anladım anladım. Zaten kenarda yazıyormuş süresi. Bak ben dikkat etmemişim.
Evet. Sağ tarafta yazar. End taşı 507 gibi.
Şuradan bir bunu bir... Zaten dediğin gibi verimlilik 40 her kişiye tak attığı için. Ama mesela Pikachu seti aldım. Mesela sitesinde bunun kitleri satış yok mu?
Var.
E tamam.
Örümcek seti hariç var. Örümcek seti hariç siteden alınmıyor. Örümcek seti yok şu an.
He, örümcek seti yok. Örümcek setinin işte kazması yok ki. Ben de ondan diyorum.
Örümcek seti alan adam mesela kazmasız kalacak. Onu bence bir düşünün. Yanına mesela Wither kazması ekleyin o zaman.
Eklenebilir, evet, düşünülür. Bu da olabilir.
Ya da örümcek kazması yapın, Wither versin.
<chuckles> Olabilir.
Yani adı örümcek kazması olacak, verimliliği 40 olacak ama anladın mı? Hani değerli olmasından değil.
Anlaşıldı. Eklenebilir, eklenebilir tabii.
İnsanlar çünkü bunu aldığında bir şey olsa. Aa yüce coin. Oha! Yüce coin vermişsiniz lan bana 2.1.
Evet. Evet, mağaraya falan girersin diye.
<laughs> Tamam, slash spam dedim arkadaşlar. Tekrardan spamlıyorum. Benim ışınlanma süremi bir değiştirin Allah rızası için ya. 5 saniyede ışınlanıyorum ya. Burada neyimiz varmış? Burada da Nether'ımız var arkadaşlar. Nether'ımızı da zaten önceki dönemde de sizlere çok tatlış bir şekilde anlatmıştık Nether bölgesi. Nether bölgesine gitmek için herhangi bir şey istemiyor. Bak bu çok iyi.
Evet, Nether bölgesi ilk bölge olduğu için istemiyor.
Aa, Nether bölgemiz değişmiş. Yo, değişmemiş mi? Değişmemiş, pardon. Ben şey hatırladım arkadaşlar. Burada bosslarımızı falan kesiyorduk. Piglin seti diyor. Şimdi Piglin setine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Piglin, Hoglin bu arada. Ne Piglin'i? Hoglin arkadaşlar koruma 30. Bende kaskı olan şey arkadaşlarım burada. Normal kasılmalarınızı yaparak da buradan gördüğünüz gibi tabii. Quartz, ne, Quartz bloğuna, Quartz bloklarını arkadaşlarım Hog Coin'e, Hog Coin'le burada magma bloklarını Link Coin'e çeviriyoruz. Link Coin'lerini bir tane Hoglin Coin alıyoruz. O dıdısının dıdısının dıdısı. Şimdi burada neyimiz var? Burada arkadaşlar kasılma bölgelerimiz var. Bildiğiniz üzere burada bosslarımızı kesiyorduk. Burada da güzel bir şaka yapmıştım. Önceki videodan gidip izleyebilirsiniz. Aa, lava düştüm. Hacı sen nesin şimdi? Bu adam bize savurma çiçeği veriyor arkadaşlar. Savurma çiçeğini kazanmak için buradan yapabiliyoruz ve sıkıştırılmış coinleri bayağı hızlı bir şekilde buradan kasabiliyoruz. Öncekinden de burada şey yapmıştık. Burada ruh yığınları çıkıyor ve burada boss çıkıyor arkadaşlarım. Boss'u çıkartmayalım. Şimdi boss'la uğraşamam. <laughs> Önceki videoya gidip izleyebilirsiniz. Şu üst kısma da koydum arkadaşlarım. Son olarak bir gidip arkadaşlarım spawnımıza bir gidelim. Yeni gelmiş. Allah razı olsun. Var ya sizin canınızı yiyeyim ben ya.
<chuckles> Güzel değil mi?
Neredeydi örümcek yine? Aa buraya ne? Dur. Buraya bir gireyim. Lan. Lan kayboldum. Kanka çıkamıyorum. Ha tamam. <laughs> Mağara buradan giriş olarak portalı kullanabilirsin diyor. Kanka mağaraya da giremiyorum. Mağara portalı kullanabilirim. Ama mağaraya nasıl gireceğim?
Mağarayı satın alacaksın. Tıkla şu NPC'ye. NPC'ye tıkla.
Bir şey açılmıyor.
Sağ tıkla.
Bakayım. Ha elimde bir şey varken olmamış. Yüce coin. Aa bir şey oldu.
Onu alabilirsin.
Açıldı gibi lan. O değişik bir şeyler oldu.
Evet, evet, evet.
Ha. Şimdi burada PvP marketi varmış arkadaşlar. PvP market. Oo yüce coin'den örümcek ağı alabiliyoruz. Bir tane örümcek ağını alayım bak şöyle. Yüce coin'in fazla fazla olduğu için ben kullanacağım kendime. Tasarımı ilginçmiş. Burada sanki mağara olduğu için maden efekti mi verdiniz? Öyle bir şey anladım ben. Aa bak. Bak mesela burada çok işime yarar benim. Mesela adam bana burada sıkıştırdı. Abi eşya verir misin? Komutu yapıyor adam. Burada arkadaşlar Wither seti var. Wither seti oyundaki en güçlü ikinci set Wither seti için gereklidir diyor. Wither coin diyor. Wither coin'in sümük diyor bir de. Siyah beton lazımmış arkadaşlar bunlar içinde gördüğünüz gibi Wither itemlerinizi de buradan elde edebiliyorsunuz.
Hı.
Bak adam bak gördün mü? Yedi cezasını. Böyle abartmayın arkadaşlar bazı şeyler. Buradan da Warden seti var. Warden da oyundaki en güçlü 3. set arkadaşlar. Şu anda en güçlüsü Örümcek, sonra Wither, sonra Warden arkadaşlar. Bunun denklemi bu şekilde.
Aynen.
Ve sonuncu bölümümüz olan şu anda zaten 5 tane dünya var arkadaşlarım. Sonuncusu da en son eklenen örümcek ini. Örümcek inini de şöyle bir gidelim şuraya bir. Heh. Kardeşim örümcek inini alabilir miyim? Bunları aldığımda bir seferlik mi alıyorum?
Hayır, şöyle end dışındakilerin hepsi sonsuz. End bir seferlik.
Tamam. Örümcek ininin tasarımını bir tık beğenmedim. Örümcekle ne alakası var anlamadım. A güzel bak. A çok güzel. Ama duvar ne alaka? <laughs> Burası bir tık hızlı olmuş gibi.
Doğru.
Ne dedin sen bu işe? Hani açmamız gerekli, geç kaldık hesabıyla açmışsın gibi burası. <laughs>
Güncelleme istendi. Öyle bir anda.
Tamam.
Hızlı bir güncelleme.
3-4 saatte gelmiş bir güncelleme yani.
<laughs> Ya arkadaşlar büyük ihtimalle siz bu videoyu gördüğünüzde buranın map'i de değişmiş olabilir. Dediğim gibi şu anda o kadar map'in arasından da bir tanesinin böyle olması çok normal. Ama anlamlı map'lerde bile yüklemeye çalışıyorlar. Sunucu sürekli geliştirilmeye çalışıyor. Sizler de anlayışla görebilirsiniz. Bu arada yakın bir tarih içerisinde OP Skyblock bölümü de açılacak. OP Skyblock bölümü içinde sunucuya zaten kendinize gelebilirsiniz. Burada neyimiz varmış? Örümcek itemlerimiz vardı. Bu arada bir çekiliş yapalım mı? Bir kişiye örümcek kiti verelim mi?
Tabii.
Örümcek gibi verelim.
Evet.
Verelim.
Tamam, direkt hatta ben üzerimdeki örümcek kitini arkadaşlar, seti ve kılıcını siz değerli bir tane kardeşimize vereceğim. Tek yapmanız gereken sunucuya kayıt olduktan sonra nickinizi yorum kısmına yazmanız, videoya like atmanız. Tek yapmanız gereken bu. Ondan sonrasında arkadaşlar ben zaten sizi çağıracağım. Kardeşim kazandım, sunucuya gel diyeceğim. Hediyenizi teslim edeceğim. Burada neyimiz varmış? Örümcek setimiz var arkadaşlar. Örümcek setimizi de buradan elde edebiliyoruz. Bu neymiş? Örümcek seti bilgi diyor. Örümcek seti bilgi niye elmasta yazdınız lan? <laughs> Örümcek gözü ve yüce koy. Oğlum çok pahalı bu arada ya.
Evet, bu set birazcık pahalı. Ama iyi bir set yani.
Beyler bayağı bir ben bile yani <laughs> ben bile alamıyorum bunu bu arada. <laughs> Yok yapamam kardeş, yapamam diye.
<chuckles> Aynen, yapamam kardeşim, yapamam.
<laughs> Oğlum çok hoşuma gitti. Şimdi kasılma alanı aşağıda arkadaşlarım. Kasılma alanlarını gezebilmek bu arada çok tatlı bir şey. Örümcek bölgelerinde de gördüğünüz gibi bu neymiş? Hacı sen nesin? Aa, örümcek gözünü buradan elde edebiliyoruz. Burada aralarda aynen bak bak bak. Burada farklı kasılma alanları var arkadaşlar. 4 bölgede.
Tam ortaya gelirsen.
Geldim.
Burada mesela örümceklerimiz spamlanıyor. 40 örümcek kesersen 3 yüce coin kazanıyorsun.
Bakayım.
40 örümcekte bir 3 yüce coin kazanıyorsun.
40 örümcekte bir.
40 tane kes. Aynen, 40 tane de bir.
Hocam birazcık az olmuş ama.
Evet, şöyle spamladık senin için, bir dakika.
Arkadaşlar ben bir şu 40 örümcek mevzusunu bir deneyeyim hele.
Bir saniye. Öbürüne ilgileniyor.
Şuradan tık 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 tık. Şimdi bunu merak ediyorum arkadaşlar, hani oluyor mu gerçekten diye. Benim yüce coin'im, yüce coin'im envanterimdeydi lan galiba, gelmiş de olabilir şu anda.
Merak ettim yine de dur. Yapmam lazım. Bir tane daha yapacağım. Tamamen her şey sizin için.
Chat'te yazar zaten.
Aa, bu arada 40 örümcek.
Evet bak şu chat'e geldi.
Tamam geldi gelmiş. 40 örümcekte 3 tane yüce coin kazandı.
Evet, Ahmet Rip adlı oyuncu 40 adet. Aynen.
Tamam. Arkadaşlar bu arada buraya gelip de örümceklerinizi yapabilirsiniz. Ama burada itemler düşüyor. O yüzden kapışırken dikkat etmeniz lazım. Bu arada arkadaşlar sunucu 18 aktif değil. Şu anda ortalama olarak saat zaten gördüğünüz gibi 3.20 ve cuma günü arkadaşlarım. Arkadaşlarımız okul dönemi başladığından dolayı normal olursa her sunucudaki gibi aktiflik sayısı minik düşüyor. Akşam saatlerinde normal aktifliğine ulaşıyor. Sunucu genel olarak normalde zaten 120-150 aktif arasında değişiyor. Box PvP 60 ile 70 arasında. Örümcek öldürme sıralaması varmış lan. Oha.
Evet.
İkruş JR. Oğlum bu şu an bir şey değil mi? Çok fena bak. Çok fena şey kasılır buradan. Bir çocuk ben 3000 tane 4000 tane öldürmüş dersek bu çocuk var ya buradan kaç tane? Hemen hesaplıyorum. 40 tane hesaplayamadım. <laughs> 40 tane 3 tane veriyorsa 4000 böyle 40 dersek 300 tane. Evet lan oğlum sus konuşma. 300 tane yüce coin kasmış ve yüce coin oyundaki en pahalı eşya, oyundaki en pahalı para birimi diyeyim daha doğrusu, değil mi?
Evet.
Aynen. Ondan dolayı da bu şekilde arkadaşlarım. Dediğim gibi sizler de örümcek setini kazanmak istiyorsanız çekilişe kazanabilirsiniz. Açıklama kısmında sunucunun genel bilgileri bulunuyor. Aa bir şey oldu lan, geri geldim. Buradan da normal zaten spam bölgemiz var arkadaşlarım. Zaten spam içerisindeki genel bir görünümleri siz kendiniz atlayabilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz. Coin dönüştürden de şuradan gördüğünüz gibi zaten yüce coin oyundaki en pahalı şey. Şöyle de envanterimi bayağı bir şeyle doldurayım arkadaşlar. Bu neymiş? Şuradan şunu attım yere alsın coin'u, bir şey olmaz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Reap Discord'da katılmayı unutmayın. Okullarınızda da başarılar diliyoruz. Akşam saatlerinde sunucuya sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.